Asrın felaketinin üzerinden 2 yıl geçti. Depremin yaralarını sarmak için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Bu kapsamda Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yapımına başlanan 4563 konutun tamamının inşası bitti. Kahramanmaraş depremlerinden etkilenen Gaziantep'te şimdiye kadar 19.428 konut, 52 iş yeri ve 2995 köy evi olmak üzere toplam 22.475 konut teslim edildi. Yıl sonuna kadar 23.694 konut, 1219 iş yeri ve 4587 köy evi olmak üzere toplamda 29.500 konut ve iş yeri teslim edilmiş olacak. Depremde yıkıma uğrayan İslahiye ilçesinde ise TOKİ inşa sürecini tamamladı. 2+1 ve 3+1 olarak radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle 4563 konut inşa edildi. Evlerin tamamı hak sahiplerine teslim edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yeni evlerine taşınan vatandaşların görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. İslahiye'de zor günler geride kaldı. Asrın birlikteliğiyle inşasına başladığımız tüm konutlarımızı tamamladık. Ailelerimiz sıcak yuvalarında güvenle ve huzurlu otursunlar, haneleri şen olsun ifadelerini kullandı.